Akif Beki, üç Mart iki bin yirmi iki Karar. Kararlı kararsızlığımızı doğru anlamış mıyım? Cumhurbaşkanı dirayetli bir duruş sergilediğimizi, Batı'nın Rusya karşısındaki dirayetsizliğini de ibretlik vaka olarak not aldığımızı bildirmişti. Bu dirayetli duruşun gereği olarak Ankara, Batı'nın sert Rusya yaptırımlarına katılmıyor. Hava sahamız ve ekonomimiz Rusya'ya açık. Avrupa Konseyi'nin Rusya'nın üyeliğini askıya alma kararına da katılmayıp çekimser kalmıştık. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın'a göre Batılı muhataplarımız Rusya ile köprüleri atmamızı istemiyor. Biz de böyle bir niyetimizin olmadığını söylüyoruz. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'na göre Batılı muhataplarımız Rusya yaptırımlarına katılıp katılmayacağımızı soruyor. Biz de bu tür yaptırımlara ilkesel olarak katılmadığımızı, katılmaya da niyetli olmadığımızı iletiyoruz. Ama baskı yok, sadece soruyorlar. Cumhurbaşkanı bir tavrımızı daha açık, net ortaya koydu. NATO'nun genişlemesini hep savunduk, savunuyoruz. Rusya'nın NATO genişlemesini bahane ederek Ukrayna'ya saldırmasını da haksız, hukuksuz ve kabul edilemez buluyoruz. Aynı zamanda kararlarına ortak olduğumuz NATO ile batılı müttefiklerimize bağlılığın arkasında nasıl mı duruyoruz? AK Parti sözcüsü Çelik şöyle açtı. İlkesel olarak sadece Birleşmiş Milletler yaptırımlarına katılıyoruz. Haksız bulup karşı çıktığımızda da. Dolayısıyla ilkemiz haklı hatta yetersiz bulsak da A B ve A B D'nin yaptırımlarına uymayı kapsamıyor. Prensip meselesi. Batı savaş dışında her yaptırıma başvurmuş. Yine de yetmez diye beğenmeyip dirayetsizlikle suçluyor ve yaptırımlarına uymamayı ilkesel duruşla açıklıyoruz. Çavuşoğlu'na göre çelişkimiz yok. Tavrımız ilkesel ve tutarlı. Hem de ikidir diyor ki Rusya'ya Avrupa Konseyi kapıları kapatılırsa Rus halkı A İ M'e nasıl başvuracak? Hak kaybı ve mağduriyete yol açmaz mı? Ondan da çekimser kalmışız. Oysa Avrupa Konseyi ile A İ M kararları bizi bağlamıyordu. Tanımayabiliyorduk. Anayasamızda bağlayıcı olduğu yazsa bile uymak mecburiyetinde değildik. Rusların mahrum bırakılmamasını bu kadar çok istediğimiz bir haktan kendi vatandaşlarımız niye yararlandırılmıyor öyleyse? Çavuşoğlu ve Kalın'a göre köprüleri atmamamızın bir gerekçesi de şu. Herkes kapıyı kapatırsa Batı cephesinden konuşacak bir muhatap aradığında Rusya kimi bulacak? Birinin de kapıyı açık tutması gerek. İşte o görevi biz üstleniyoruz. Yani A B ve A B D'den beklentimiz çıkarlarından fedakarlıkla kötü polisi oynamaları, yaptırımlarla Rusya'nın ümüğünü sıkmaları, daha fazlasını da yapmaları için bastırıyoruz. Ama bir de iyi polis lazım. O rolde kendimize düşüyor. Batı savaşta zorunlu taraf ama biz taraf olmak zorunda değiliz. Çıkarlarımızı düşünmek, dengeleri de gözetmek zorundayız.
Çavuşoğlu ve Kalın pek ince ayarlı bu denge politikamızı şöyle özetliyor. Ukrayna'yı destekliyoruz, Rusya'yı kınıyor ve diyaloğu kesmiyoruz. Batılı müttefiklerimizle de iletişimde kalıyoruz. Hiçbirinden vazgeçmiyoruz. Ne taraf olabiliyor ne tarafsız kalabiliyoruz demek. Böylece dediğimizle yaptığımız birbirini tuttuğu gibi bir dediğimizde öbürünü tutmuş oluyor. Rusya'yı küstürmeme, kızdırmama hassasiyetinin adıysa denge siyaseti, politikasızlık değil. Bu arada kendimizi kandırmıyor, gerçekçi bir dış politika izliyoruz. Aradığımız gerekçeye ulaşılamıyor sanılmasın. Bulduk ve her seferinde birini sırayla öne sürüyoruz. Dirayetsiz batıya da ilkesel ve dirayetli duruş nasıl olur gösteriyoruz. Tarihe de böyle geçsin. Müttefiklerimiz buyursun not alsınlar. Öyle mi? Akif Beki.